Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Perşembe Pazarı Kestane Cami Sokağı'ndan herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün hava soğuk, bayağı soğuk sabahleyin. -1. Biz sıcaklara alıştık. Şöyle göstereyim Bodrum papatyalarımıza. Şöyle muhteşem renkler. Şöyle sarısı var, krem rengi var, mürdüm var. Renklerimiz mevcut. Şurada ithal ortancamız var bir adet şurada. Sonra ileride göreceksiniz. Burada çelebilerimiz var. Kadife deriz. Şöyle mis gibi kokarlar. Burada şakayıklarımız var. Sarısı var, kırmızı var, beyaz var, ebruli var, turuncusu var. Şöyle göstereyim efendim. Burada Areka ev palmiyalarımız var. Şöyle büyük boy. Bodrumlar, şakayıklar 35, Cinderella'lar 35. Şöyle göstereyim efendim. Şöyle çeşmeler 35.
12 lira, 10 lira.
Şöyle göstereyim. Burada aslan ağzı var. Fideler 10 lira ablacığım. Hani bu taraftaki fideler 10 lira. Şu anda kargo yapmıyorum fideye. Bilginiz olsun, yoğun olduğum için. Ben fideye kargo yapacağım zaman söylerim zaten. O da büyük ihtimal kışın olur. Şu anda olmaz gibi düşünüyorum. Önümüzdeki günler ne gösterir bilemem. Şöyle yaprak güzelleri var efendim. Şöyle göstereyim. Şöyle gazanyalarımız var. Şu anda güneş görmediği için tomurcukta. Burada küçük hanım var. Şeker begonyası diyoruz. Zilli maşa diyorlar. Şöyle 35 efendim. Buraya kadar gösterdiklerim karanfiller. Şöyle göstereyim efendim. Renkleri var. Küpeliler 35 efendim. Şöyle. Burada margarita teklilerimiz var. 90 lira. Şöyle kalite duaçığımız var. 250 lira. Açelyamız var. 110 lira. Büyük boy. Burada hercai menekşelerimiz var efendim. İri açandır. Şunu göstereyim. Ay, elim üşüdü. Üşüdüğü için de hareket ediyor. Burada küpeli fidelerimiz var efendim. Şöyle göstereyim. Burada şepboy fidelerimiz var. Mis gibi kokuyor. Burada sardunyalarımız var. Sardunyalarımız 40 lira efendim. Şöyle göstereyim. Şöyle. Turuncusu var. Pembesi var. Kırmızısı var. Beyazı var. Renklerimiz şöyle mevcut efendim. Burada yine yuka tekliler var 160. Yuka ikililer var 320. Staliçemiz var 250. Starçemiz var 150'ye. İki boy var şu anda. Şöyle guzmanyamız var 170. Frezyamız var 150. Şöyle göstereyim. Burada yine sakız sardunyalarımız var 40. Şöyle. Kelebekleri geleceğim arkadaşlar. Burada fesleğenlerimiz var. 40 budak top. Şöyle göstereyim efendim. Burada beliz papatyalarımız var. Burada petunyalarımız var artık. Geliyor.
Şöyle. Burada Kufay Deniz. Ben Nazilli basması diyorum. Öyle koydum ve artık öyle meşhur oldu. Nazilli basması. Bu da kurdele çiçeklerimiz. Bu kelebek cananımız efendim. Renkleri var. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle renklerimiz mevcut efendim. Kelebek cananlarımız 50. Burada minyatür orkidelerimiz var. 320. Tek dal orkidelerimiz 220. Çift dal orkidelerimiz 320 efendim. Şöyle ithal güllerimiz var. Büyük boy, jumbo boy 100 lira. Şöyle göstereyim. Burada normal boylarımız var. Bunlar 60 lira efendim. Şöyle göstereyim. Burada kalan şu ithallerimiz var. Şöyle 50. Artık yerler bitiyor artık yavaş yavaş. Burada minelerimiz var. Renkleri var. Burada şans bambularımız var efendim. Şöyle göstereyim. Şöyle. Krizantemlerimiz var efendim. 80. Şöyle göstereyim. Burada Afrika menekşelerimiz var. 30. Burada angelinimiz var. 240. Lilyumumuz 220. Burada orkidelerimiz var. Şöyle gidelim. Dendrobium orkidemiz var. 300 efendim. Kaç dal? 2 dal. 2 dal. Şöyle peperomialarımız var. 50. Şöyle göstereyim. Burada angalinimiz koyu pembeleri var efendim. Bunlar 220. İthal ortancılarımız 250. Gül begonyalarımız şöyle göstereyim 110 efendim. Şöyle jumbo boy. Burada antaryumumuz var. Küçük boy. Küçük boy dediğim şöyle bir göstereyim arkadaşlar. 160. Yerli zamiyamız 160. Şu buzmanyalarımız 100 lira. Büyükler 250 var. 220 var. Şu özel türü gelmeden şu kaktüsleri, sukulentleri göstereyim efendim. Bunlar 20 efendim. Şöyle göstereyim. Burada falçatalar var, verikatalar var, kiviler var. Şöyle peperomialar var. Şöyle göstereyim. Ellerim gerçekten dondu bugün. Beyin kaktüslerimiz var. Şöyle kağıt kaktüsümüz var efendim. Şöyle leş kaktüslerin bayağı çeşidi var bugün. 1, 2, 3, 4, 5 çeşit var sanırım şu anda. Şöyle göstereyim efendim. Aşkın gözyaşım pembesi var. Şöyle.
Burada kalete duaçiğimiz var. 70. Burada çınar sardunyalarımız var. Burası 75. Şöyle göstereyim efendim. Bunlar 75. Burada da sihirbaz var. Bunlar da 75 efendim. Burası 180, pembesi var. Şöyle Ebru'sa. Bir de şu şekilde var. Uçları Ebru'lu olan. O yeni açık geliyor. Bunlar 180. Maçulatalarımız 60. Pilyalarımız 35. Renklilerimiz 25. Burası 35 efendim. Şöyle göstereyim. Hasekimiz bir adet var herhalde sanırım. Başka yok. Renkler daha açmadığı için. Şöyle burası 45. Şurası 50 efendim. Bunlar 120 efendim. Şöyle göstereyim. Medinalılarımız var. Medinalılarımız 250. Şöyle göstereyim. Kaletlerimiz 290. Burada cam güzellerimiz var. 35. Açelyalarımız 50. Şöyle. Burada yine mercan köşklerimiz var efendim. 30. Fesleğenlerimiz var. Şöyle göstereyim. Burada